Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, açmayan çiçek kalmasın sloganı ile sizlere yine merhaba demek istedim. Orkidelerim ve diğer çiçeklerim sevgili arkadaşlarım, sizlerle paylaşıyorum. Gayet sağlıklılar, çok da güzel açıyorlar. Bugün onlara yine bir vitamin takviyesi yapacağız. Sizlerle paylaşmak istedim. Hemen kısaca geçelim. Şöyle 1 litre suyumuzun içerisine bir tane şöyle göstereyim. Parol ağrı kesici. Hafif bir ağrı kesici bu arkadaşlar. Bununla çiçeklerimizi coşturabiliriz. Hemen parolumuzu şu şekilde çıkaralım. Şöyle göstereyim. Suyumuzun içerisine atalım. Şimdi onu bir güzel eritelim, karıştıralım. Evet, erimeye başlıyor gördüğünüz gibi. Parolumuz erirken bunu evdeki tüm çiçeklerinize uygulayabilirsiniz. Yılbaşı, kalanşo, küpe, açelya ve orkidelerimize. Şimdi parolumuz gördüğünüz gibi erimeye başladı arkadaşlar. Şöyle ben size göstereyim. Bakın. Bu şekilde verebiliriz. İyice eritelim. Gelişmeyen yılbaşı çiçeklerinize de verebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten güzel etki yapıyor. Denemenizi tavsiye ederim. Doğum kontrol hapı demiştim. Birkaç arkadaşım çok pahalı, <laughs> nereden bulalım falan yazmışlar yorumlarda. Ona alternatif olsun diye bu videoyu çektim. Yani parolda, aspirinde çok güzel çiçeklerde etki yapabiliyor arkadaşlar.